O gün yandan çekeceğim. Dur sen öyle ben geçeyim. Benim at koşmuyor.
Çılgınlar size.
Bırak gitsin, bırak.
Yavaşlayın gençler.
Yok yok bırak.
Ya ısırdı. Ulan ısırdı. Ya bak senin altta bir derece var bunun ya. Ama dur yavaş sakin ol.
Kadir abi çevirdin ama ha.
Evet çevirdim. Üç hamle attı tam.
Oğlum yavaş. Yeter abi koşmuyor.
Çektim. <laughs>
Tam üç ateş etti. Çevirdim ama.
Kalçadan yapıştı.
Aynen.
Babamın altta derece var.
Yavaş beyler yavaş.
Tamam, tamam.
Şşş.
Allah atlan hesabı abi. Ben
Beyler yürütün biraz bak, yoksa sıkıntı olur ha.
yok.
Çok yormak da iyi değil.
Aynen abi bizim atın ayağı sakat da.
<laughs>
Ben buradan siz nakliyeciyi çağırsam onunla götüreyim. O gün.
Ha?
Nakliyeciyi çağır da bir konum atalım buradan götüreyim. Abi siz hiç durmadan koşuyorsunuz.
Buralar tam piknik yapacağımız yermiş aslında.
Burası
İstersen dinlenelim, çay demleyelim.
Çay yok. Su da yok, çay yok. Çay.
Çay da var.
Çay nerede o?
Ebo. Üç tane attı yan baldırına. Allah'tan ağzını sonuna kadar sıkmıştım. Açamadı ağzını.
kalçada izi var. Köpük.
Bir zaman şeyine gelmedi daha, kendine gelmedi. Yok oğlum yok. Biz ne tarafa gidiyoruz Kadir böyle ben anlamadım.
Kaybolur en fazla.
Biz sol taraftan mı kaybolur?
Soldan. Gel gel.
Ulan şurada benim çenem mi var bilmiyorum. Bir baksan batıp duruyor ya.
Lan nasıl, nasıl kalktı lan böyle? Sündü lan bildiğin ha.
Nasıl gidiyor?
Gidiyor tutar oradan.
Onu katıldı.
Sen ne diyorsun ya?